Biz önce Rabbimizi tanımamız lazım. Bakın hiçbir şey gelmeden bir ayet geldi. Kum feenzir ve rabbeke fekebbir. Ya eyyühel müddessir. Ayetin başı, surenin başı. Habibim diyor, örtünden, büründüğün örtünden kalk. Rabbin ismini an ve onu yücelt diyor. Yatma, uyuma. Bize ne öğrettiler Müslümanlara? Sen diyor tesbihini al, sakın ha sakın diyor devletin idaresine karışma. Bizim Müslümanlar da buna tabi oldular. Hadis uydurdular. Namussuz adamlar bir hadis uydurdular. Dediler ki Müslüman idareci olamaz dediler. Bizim Müslümanlar buna hamd ettiler. Onun